Evliliğin güven, sevgi ve bağlılık üzerine kurulu olduğunu söylerler. İnişleri ve çıkışlarıyla, mutlulukları ve zorluklarıyla her gün birini seçmekle ilgilidir. Ben de öyle düşünüyordum. Ta ki kocamı seçmeyi bıraktığım güne kadar. Bu, bir ilişkinin evliliğimi sadece tehdit etmekle kalmayıp aynı zamanda onunla ilgili her şeyi sorgulamama neden oluşunun hikayesi. Ve beni kendimi beklemediğim şekillerde sorgulamaya itti. Benim adım Maya ve 7 yıldır David ile evliyim. David birçok yönden mükemmel bir eş. Dengeli, çalışkan ve düşünceli. İnsana kendini güvende hissettiren türden bir adam. Ama güvenin de bir bedeli var. Yıllar içinde evliliğimiz tahmin edilebilir hale geldi. Sohbetlerimiz lojistik meseleler haline geldi. Kim market alışverişini yapacak? Köpeği kim gezdirecek? Bu ay faturaları kim ödeyecek? Aşıklardan çok iş ortağı gibiydik. Bunun normal olduğunu söyledim kendime. Her evlilik aşamalardan geçer, değil mi? Ama derinlerde bir şeylerin eksik olduğunu hissetmekten kendimi alamıyordum. Sonra Lucas'la tanıştım. Lucas hayatıma rastgele bir salı öğleden sonra girdi. Bir kafede serbest bir proje üzerinde çalışıyordum ki o yan masama oturdu. Eski siyah beyaz filmlerdeki karakterlerden birine benziyordu. Karizmatik, doğal bir şekilde çekici ve herkesi etkileyebilecek bir gülümsemeye sahip. İlk başta pek bir şey düşünmedim. Ta ki bana dönüp "Orada dünyanın sorunlarını çözüyor gibisiniz" diyene kadar. Güldüm ve farkına bile varmadan konuşmaya başladık. İş, hayat ve bir yabancıyla bağlantı kurmanıza neden olan küçük şeyler hakkında konuştuk. Aramızda anında bir rahatlık oluştu. Sanki birbirimizi yıllardır tanıyormuşuz gibi. Ayrılırken kartvizitini uzattı ve "Eğer manzarayı değiştirmeye ihtiyacınız olursa bana ulaşın" dedi. Bunu yapmayı planlamıyordum ama içimde bir parçam merak ediyordu. Lucas'a ilk ulaştığımda tamamen profesyoneldi. Alanı benimkine yakındı ve bir bağlantı kurmanın zararı olmaz diye düşündüm. Öğle yemeğinde buluştuk ve her şey çok kolaydı. Fazla kolay. Saatlerce konuştuk ve yıllardır ilk kez fark edilmenin ne demek olduğunu hissettim. Lucas, David'in yıllardır sormadığı soruları sordu. Hayalim neydi? Hayattan ne istiyordum?
Bir ara bana baktı ve dedi ki, "Tutkularınız hakkında konuşurken ışıldıyorsunuz. Bunun farkında mısınız?" Bunu bilmiyordum ama o anda kendimi ne kadar geri planda bıraktığımı fark ettim. Her şey bir anda olmadı. Uçurumun kenarına doğru yürürken ne kadar ilerlediğinizi fark etmemek gibi yavaş bir kayıştı. Lucas ve ben mesajlaşmaya başladık. İlk başta masumdu. Makaleler paylaşmak, iş hakkında şakalaşmak. Ama zamanla mesajlar daha kişisel hale geldi. Beni güldürdü, yıllardır hissetmediğim bir şekilde kendimi önemli hissettirdi. İlk öpüştüğümüzde hamleyi yapan bendim. Yine uzun bir öğle yemeğinden sonra zamanın nasıl geçtiğini anlayamadığımız türden bir yemekti. Arabamın yanında vedalaşırken duruyorduk ve içimde bir çekim hissettim. İnkar edilemez bir dürtü. Dudaklarımız buluştuğunda içimde bir şey sanki uyandı. Bir an için Davud'u unuttum. Verdiğim sözleri unuttum. Tek düşündüğüm Lucas'tı ve onun bana yeniden hayatta olduğumu hissettirme şekliydi. Keşke orada durmuş olsaydım, uzaklaşıp bir daha asla geri dönmeseydim. Ama yapmadım. Lucas ve ben bir ilişkiye kapıldık. Tutkulu, sarhoş edici ve tamamen tüketici. Gizlice buluşuyor, birlikte olabileceğimiz anlar yaratıyorduk. Onunla geçirdiğim her an hayatımın tek düzeliğinden bir kaçış, eski halimin bir yansıması gibiydi. Ama her çalınan öpücükle, David'e söylediğim her yalanla suçluluk duygusu daha da ağırlaşıyordu. Kocamı seviyordum. En azından sevdiğimi düşünüyordum. Ama Lucas'la olmak her şeyi sorgulamama neden oldu. Gerçekten mutlu muydum? Hiç mutlu olmuş muydum? Yoksa güvenli ama boş bir aşk versiyonuna mı razı olmuştum? Bir gece, Lucas'la geçirdiğim bir öğleden sonranın ardından eve döndüğümde David'in beni beklediğini gördüm. Yemek yapmıştı. Bugünlerde nadiren yaptığı bir jestti ve masada iki kadeh şarapla oturuyordu. "Bir randevu gecesi yaparız diye düşündüm," dedi gülümseyerek. Mideme bir düğüm atıldı. Onun karşısında otururken kendimi sahtekar gibi hissettim. Bundan daha iyisini hak ediyordu. Benden daha iyisini. Ona her şeyi anlatmak istedim. Yalnızlığı, boşluğu ve evliliğimizin dışında bir şey arama nedenlerimi açıklamak istedim. Ama kelimeler boğazıma düğümlendi.
Bunun yerine gülümsedim ve "Bu çok güzel, teşekkür ederim" dedim. Dönüm noktası birkaç hafta sonra geldi. Lucas ve ben bir otel odasındaydık. Birbirimize sarılmış bir halde. Lucas bana baktı ve "Ne yapıyoruz Maya, bunun sonu ne olacak?" dedi. Bir cevabım yoktu. Hiç geleceği düşünmemiştim. Sadece o an çaldığımız zaman dilimlerini yaşıyordum. Ama onun sorusu zihnimde yankılandı ve o gün yollarımız ayrıldıktan sonra da beni uzun süre rahatsız etti. Ne yapıyordum? Kendime neyi kanıtlamaya çalışıyordum? Ve bu ilişki gerçekten mutsuzluğuma bir çözüm müydü? Yoksa sadece bir oyalama mı? O gece nihayet gerçekle yüzleştim. Bu Lucas'la ilgili değildi. Hatta David'le bile ilgili değildi. Bu benimle ilgiliydi. Yıllar içinde kaybettiğim kendimin parçalarıyla ilgiliydi. İyi bir eş olmaya, mükemmel bir evlilik imajını korumaya o kadar odaklanmıştım ki kendi mutluluğumu beslemeyi unutmuştum. Lucas bana kendimi canlı hissettirdi. Çünkü bana eskiden kim olduğumu hatırlattı. Ama o kişi yok olmamıştı. O hala oradaydı. Yılların tavizleri ve rutini altında gömülüydü. Lucas'a ya da başka birine ihtiyacım olmadığını fark ettim. O eski, beni yeniden bulmak için. Lucas'la ilişkimi bitirmek yaptığım en zor şeylerden biriydi. Ama o beni anladı. "Ne istediğini bulman gerekiyor," dedi. Ve sanırım ben o değilim. Haklıydı. Başka bir ilişkiye ihtiyacım yoktu. Evliliğimin, birinin karısı olmanın dışında kim olduğumu çözmem gerekiyordu. David'e gerçeği söylemek çok daha zordu. Öfke, ihanet ve gözyaşları bekliyordum ve hepsi oldu. Ama bir o kadar da şaşırtıcı bir anlayış vardı. "Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordum," dedi. Ama nasıl düzelteceğimi bilmiyordum. Evliliğimizin düğümlerini çözmek için aylarca terapiye gittik. Kolay olmadı ve yapamayacağımızı düşündüğüm anlar oldu. Ama yavaş yavaş yeniden inşa etmeye başladık. Bu kez dürüstlükle, kırılganlıkla ve birbirimizi gerçekten görme taahhüdüyle. Bu ilişki evliliğimle ilgili her şeyi sorgulamama neden oldu ama aynı zamanda yıllardır kaçındığım gerçeklerle yüzleşmemi sağladı. Bu bizim hikayemizin sonu değildi ama bizi nihayetinde birbirimize daha çok yaklaştıran acı verici bir bölümdü. Eğer bir şey öğrendiysem, mutluluğun bir başkasında bulunabilecek bir şey olmadığıdır. O, içeriden gelmek zorunda ve bazen kendinizi kaybetmeniz, yeniden yolunuzu bulmanız için gerekebilir.